Selamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar sevgili izleyiciler. En'am suresi 21. bölümle sizlerle tekrar baş başayız. 91. ve 92. ayetlerin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar Allah'ı gereği gibi takdir edip tanımadılar. Çünkü Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmedi dediler. De ki, öyleyse Musa'nın insanlara bir nur ve hidayet olarak getirdiği kitabı kim indirdi? Siz onu kağıtlara yazıp istediğinizi açıklıyor, çoğunu da gizliyorsunuz. Sizin de atalarınızın da bilmediği şeyler Kur'an'da size öğretilmiştir. Resulüm, sen Allah de, onlara onları bırak, daldıkları bataklıkta oyalana dursunlar. 92. ayet. Bu Kur'an Ümmülkura, Mekke ve çevresindekileri uyarman için sana indirdiğimiz kendisinden öncekileri doğrulayıcı mübarek bir kitaptır. Ahirete inananlar buna da inanırlar ve onlar namazlarını kılmaya hakkıyla devam ederler. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri. Bu ayet peygamberler ve onların gösterdikleri hidayet yolu getirdikleri dinler ve kitaplarla ilgili önceki ayetlerin bir sonucu olarak görülmektedir. <clears throat> Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmedi diyerek bütün peygamberleri ve ilahi kitapları inkar edenlerin kim veya kimler olduğu hususunda tefsirlerde değişik görüşler ileri sürülmüştür. Bu görüşe göre, bir görüşe göre bu sözü söyleyen kişi bir Yahudi hahamıdır. İbn Abbas'a isnat edilen bir rivayete göre Hazreti Peygamber kendisiyle tartışmaya kalkışan bu hahama, Tevrat'ı Musa'ya indiren Allah için doğru söyle. Tevrat'ta Allah'ın şişman hahamı sevmeyeceği yazılmış mıdır diye sormuş. Kendisi de şişman olan haham bu söze öfkelenerek Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmedi demiştir. Bu rivayetin doğruluğunu kabul eden müfessirlere göre En'am suresi Mekki olmakla beraber 91. ayet Medine'de inmiştir. Çünkü Mekke'de Yahudi cemaati bulunmadığından böyle bir tartışmadan daha söz edilemez.
Ancak söz konusu rivayetin sıhhati tartışmalıdır. Öncelikle Resulullah'ın bir insanı şişmanlığından dolayı küçük düşürmesi onun üstün ahlakıyla bağdaşmaz. Çünkü o insanların dini ve ahlaki kusurlarını bile yüzlerine vurmaz. İçinizde şöyle şöyle yapanları görüyorum gibi sözlerle uyarılarını isim vermeden yapardı. Ayrıca bir Yahudi din adamının bütün peygamberleri ve kitapları inkar etmesi inanılır gibi görünmüyor. Söz konusu rivayette Haham'ın bu inkarı üzerine Yahudilerin kendisini görevden uzaklaştırarak yerine Ka'b bin Eşref'i getirdikleri belirtiliyor. Ancak Ka'b'ın Arap asıllı bir ve bir Arap kabilesinin lideri olması göz önüne alınırsa bu rivayetin asılsız olma ihtimali daha da artar. Bu durum karşısında ayette peygamberleri ve kitapları inkar ettikleri bildirilenlerin müşrik Araplar olduğu görüşü ağırlık kazanmaktadır. Onlar bu gibi inkarcı ifadeleriyle önceki ayetlerde bir kısmı isimleriyle anılan peygamberleri aynı ayetlerde üzerinde durulan Allah'ın hidayetini, tebliğlerini ve dolayısıyla insanlara yönelik rahmetini inkar etmiş, bu surette Allah'ı gerektiği şekilde tanımadıklarını, hakkıyla takdir etmediklerini göstermişlerdir. Onların bu tutumlarına karşı Yüce Allah peygamberine şu soruyu sormasını öğütlemiştir. Öyleyse Musa'nın insanlara bir nur ve hidayet olarak getirdiği kitabı Tevrat'ı kim indirdi? Çünkü Araplar Yahudi olmamakla birlikte daha çok ticari seyahatler esnasında az çok bilgi edindikleri Yahudiliğe, onun peygamberlerine ve kutsal kitaplarına bir ölçüde saygı duyuyorlardı. Ayette bu duruma da işaret edilerek buna rağmen Allah hiçbir insana hiçbir şey indirmedi demelerinin bir çelişki olduğu ortaya konmuştur. 92. ayet. Allah hiçbir insana, peygambere hiçbir şey indirmedi diyenlere ayet şu cevabı veriyor. İşte bu Kur'an Ümmülkura, Mekke ve çevresindekileri uyarman için sana indirdiğimiz kendisinden öncekileri doğrulayıcı mübarek bir kitaptır. Böylece ayette Kur'an vahyin ve nübüvvetin gerçek olduğunu belgeleyen canlı ve güncel bir kanıt olarak gösterilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in mübarek diye nitelendirilmesi ona inanıp gereğince yaşayanların dünya ve ahiret hayatları için feyiz, bereket, mutluluk ve huzur kaynağı olmasından dolayıdır. Kur'an'ın kendisinden önceki kitapları tasdik etmesi iki noktada toplanır. Öncelikle bazı eski kitaplarda yer alan Hazreti Muhammed'in risaletine ilişkin müjde, Kur'an'ın inzalı ile fiilen gerçekleşmiş. Bu surette Kur'an eski kitaplardaki müjdeyi de tasdik etmiş. Yani doğruluğunu kanıtlamıştır.
İkinci olarak Kur'an başta Allah'ın birliği, nübüvvet ve ahiret gibi itikati konular olmak üzere birçok esasta ve hükümde eski kitaplarla tam bir uyum içinde olmuştur. Bu da Kur'an'ın onlar hakkındaki bir tasdikidir. Kur'an'ın geçmiş dinlerdeki bazı ameli hükümleri değiştirmesi veya kaldırması ve onlarda bulunmayan yeni hükümler getirmesi tamamen değişen ve gelişen şartlarla ilgili olup o dinlerin kutsal kitaplarını tasdik edici özelliğini bozmaz. Mekke'nin Ümmül Kur'a diye anılması bölgenin din ve ticaret merkezi, bilhassa hac mahalli olması, ayrıca Arabistan'ın en eski mabedi sayılan Kabe'nin orada bulunmasından o dolayıdır. Kur'an evrensel bir kitap olmakla birlikte vahyin ilk muhatapları Mekke ve çevresinde yaşayan Araplar olduğu için Mekke'de inen En'am suresinin bu ayetinde de tabi olarak öncelikle buralardaki insanların uyarılması üzerinde durulmuştur. Evet, 21. bölümümüzü de tamamladık. 22. bölüme kadar Allah'a emanet olunuz.